Başka bir oyun videosuna hoş geldiniz. Bugün sizle War Robot oynayacağız. Bayağı uzun süredir video çekmiyorum. Onu attığım videoda görürsünüz. Haydi bakalım. Bu arada bir tane size size belki farklı çekebilirsiniz. Bekleyin ben. Bakın. Şimdi burada üç tane robotum var. En güçlüsü bu ama en yavaşları da bu. Bakın. Vay güzel. Bu alsana. Ayaklarını da çekebilir. Tamam arkadaşlar, alındı. otuz iki kilometre. Tamam, başlıyoruz. Haydi. Arkadaşlar, şimdi robotlarımı göstereceğim. Ama ilk önce en güçlüden en güçsüze doğru sıralayacağım. Arkadaşlar tabi en güçlü olduğu için oyun e, bayağı yavaş gördüğünüz gibi. Diğerleri bana şu an tur bindiriyor ama şu an ben bir tane robotu altı eğer şöyle bir yakınına gireyim. Ama bunda bomba atar yok işte. Bak uçurdum. Havaya uçuruyorum. Vay ya, uçurmak be. Arkadaşlar bekleyin. Hop, uçuruyorum. Bak gördüğünüz gibi bayağı uzun. Yanımda bir tane daha benden var. O da bana göster.
Bakın arkadaşlar bu arada söylemeyi bekleyin de burada takılıyor. Tek bir kişi kaldı, o da şu adam. Yok. Ya keşke bu zıplayabilseydi. Zıplayan olanı alacağım birazdan. Aynen bak bunun gibi zıplıyor. Çık. En, en hızlısı da bu arada o. En küçük, ne kadar en küçükseniz o kadar hızlısınızdır. Hmm. Oyuncu aranıyor. Şimdi size o zıplayanı göstereyim. Ona ben bir tane de roket taktırdım. Mis gibi. Aha da bu. Diğerlerinden farklı olarak zıplayabiliyor bu. Bakın farklı bir özelliği var. Gördünüz mü? Aynen bu. Ne oluyor lan? Nereye gideceğiz? Nasıl ya? Bir dakika, yeniden bağlanacak ama. Bekleyin sizi. Gel gel gel. Bakın diğerine karşı bayağı hızlıyım. Bu arada böyle yaparsanız keşke bunları bayağı hızlı. Arada kasma derecesi çünkü internet için çok hasta değil yani. Nerede? Ya normalde bunun bombası vardı ama ne oldu ona hiç fikrim yok. Bombeli. Ay gelmiyor üstüne. Gelmiyor üstüne, patlatın. Arkadaşlar bu arada bunun diye çok küçük olduğu için bunun az canı var. Mesela hani bizim büyük robot vardı ya, hatırlıyorsunuzdur. Onun tam e, yüz yirmi bin canı vardı. Bunun ise otuz dokuz otuz dokuz bin canı var. Biliyorum fazla, evet fazla ama bir robot için az. Özellikle bu tarafta bir robot için az. Bu arada arkadaşlar neden şuraya çıkmıyorsun diye soran olamaz. Çıkamıyorum. Bir şekilde çıkamıyor oraya. Bu şeyiniz, roketiniz yetişse bile şuralara çıkamıyorsunuz. Aa, çıkabiliyorsunuz da işte. Birazcık zor tabii.
Bekleyin. Bekleyin. Lan gel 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 gel. Oğlum ekran neden kırmızı ya? Ya internet çekmiyor. Bakın gördüğünüz gibi olmuyor. Ne? Olmuyor. Arkadaşlar vazgeçtik. Şu an vazgeçtik. Ee, yerine de başka bir oyun oynayalım. Olmadı. Şimdi ne oynasak ne oynasak. Hmm. Neyse görüşürüz. Ya da görüşmeyiz. Evet, ben bir, bir şeye bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir bir oyun Poke'ye geldik. Ne oynayacağımıza karar veremediğim için böyle bir oyunu karar verdim. Daha iyi oldu. Bince tabii. Hmm, neler? Bakın burada benim en çok oynadıklarım var. Gel hadi. Nerede? Nerede? Evet, Single Bell. Ha bulun. Oh. Oh ya. <gasps> Bekleyin. Evet arkadaşlar, burada çok girdiklerim var. Hmm. Misal. Bak. Şu güzel. Bakın bu bayağı iyi. Ne diye sorarsanız bu anime. Ee, nasıl desem anime dövüşleri. Hani böyle animede epik dövüşler oluyor ya, biri sınırsız şekilde vuruyor, diğeri de böyle bir kalkan yapmış onunla savunuyor. Aynen öyle fightlar. Eh, açılması birazcık uzun sürüyor. Yok iyi olmaz. Sanılmasından. Hmm, çim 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 çim. Arkadaşlar ben bir oyun bakacağım. Arkadaşlar bu. Tahmin edin hangi oyun? Tahmin edin. Tabii de Stumble Guys. Arkadaşlar bu arada bayağı uzun sürdü. O sırayı siz görmediniz ama işte ben bayağı uzun süre bekledim. Oh. Neyse oynayalım hadi bakıyoruz. Tabi buna özel bir bölüm çekeceğim. Neyse buna özel bir bölüm çekerim. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bunu ön gösterimini yapayım dedim. Görüşürüz.